Herkese merhabalar. Veri bilimi için R programlama eğitimimize hoş geldiniz. İlk kısım R Studio programını açtığınız anda karşınıza çıkan ve bu kavramları anladığınızda sizin rahat etmenizi sağlayacak olan kavramları içeriyordu. İkinci kısım ise şimdi sıra geldi ikinci yaklaşımımıza ve bu yaklaşımı artık kurduğumuz makine öğrenimi modelini biraz daha da e, kompleksleştirerek e, uygulayacağız. Benim yanımdaki görselde e, Amerikan Posta Servisinden çıkarılan rakamların e, örneklerini görebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuzdaki amaç kütüphane kullanmadan elde ettiğimiz grafikleri kütüphane kullandığımızda nasıl e, farklı göründüğünü size çok basitçe göstermek. Herhangi bir kodun mantığını anlamadıysanız lütfen videoyu tekrardan izleyin ve ondan sonra kodlamayı bizimle beraber devam edin. Dilerseniz çok fazla vakit kaybetmeden oldukça kapsayıcı olan dersimize girişimizi yapalım.